Bu da bak gencecik bir çocuk.
Bunu alıyor musunuz arkadaşlar? Çevik.
Ya ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Çocuğun elinde bir şey yok.
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Kaçmaya çalışıyorsun. Sakin ol. Yavaş yavaş yavaş. Sakin. Sakin. Yavaş yavaş. Tamam. Çevir, çevir, çevir. Hocam devam et.
Ya bunlar küçük çocuklar. Ya tamam, varsa bir şeyleri, aşırılıkları uyarırsınız. Ne bileyim, yani biraz da bu toplumsal meseleleri, hani polisin eminim bu eğitimleri aldığını, yönlendirmesi, daha hani böyle ufacık çocuğu yakalamaya böyle abla hırsla gidiyor ya, böyle bir yaka paça yakalayacak filan. Yani Allah.